Neyse. Haddini bil Kemal Sunal hashtag'i açılırdı değil mi? Evet evet. Haddini bil bir buzdağı. Tosuncuk dönüyor. Evet, garip bir şekilde. Vallahi ben çok şaşırdım. Ee... <laughs> Çok iyi olmuş lan bu arada. Ee, şaşırdım. Çünkü neden dönsün ki? Çünkü bak yani söylenene göre teslim oluyor. Artık parayı mı bitirdi? Buna Brezilya'da çökeceklerdi de bu buraya mı kaçtı? Başka bir şey mi oldu? Ne oldu bilmiyorum. Ama herif teslim olmuş. İşte Türkiye'ye geliyor. Bakalım neler olacak. Türk adaletine güveniyorum. İki yıl. İyi halden de indirim. Yata bir yıl. Bir yılın yatarı var mı? Yok. yirmi bin lira para cezası. Müthiş. <laughs> Değil mi? Salıyorlar ondan sonra. Yok canım o kadar ol, ol. Hayır lan. Uluslararası dolandırıcı yani herif. Yıllarca yatar. İşin garibi de şu oğlum, o kadar para, zenginlik, cart curt, milyonlar, milyarlar, bir şeyler. Keke bu gömlek ne ya? AK Partili amca gömleği giyiyor hala. Bir milyon dolarlar yani götürdüğü para da öyle az buz para değil ki. Dayı gömleği giymiş. İyi hal gömleği. <laughs> Burada da alınmış getiriliyor işte. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah gereken yapılır. Üzerine diyecek başka bir şey yok. Bir serbest bırakıyorlarmış, bir daha başlıyormuş dolandırmaya. Türk lirası o kadar değer kaybetti ki kaldırdığı para üç yüz bin dolara kadar düştü demiş. Tamam da sonuçta orada yaşamaya devam edemez mi yani? Ne bileyim, tabii ki nasıl bir hayat geçirdiğini bilmiyoruz. Şimdi gelince daha iyi öğreniriz muhtemelen, anlatır ama bakacağız. Belki de paraları geri verir falan. Zor. Kağıttan okuyordu teslim olacağım diye. Videosu mu var? Ben videosuna denk gelmedim. Videosu varsa atsanız abi. Ben videosunu görmedim. Ana atsanıza lan videoyu.
Ben Mehmet Aydın. Bilindiği gibi Çiftlik Bank'ın kurucusu ve mucidiyim.
Mucit. <laughs> Mucit Tosun. Niye okuyor peki? Allah Allah.
Bu projeye başlarken hedefim oyun platformumuzu kullanan kişilerin hem oyun oynamaları hem de şirk- şirketimizin reklam bütçesi için ayırdığı paradan faydalanmaları, ek bir gelir elde etmelerini sağlamaktı. Hiçbir zaman kimseyi zarara uğratmak veya dolandırmak şeklinde düşüncem ve girişimim olmadı.
Kurmuş olduğumuz oyun platformunu sizler tarafından sevildi ve benimsendi. Biz de sizden aldığımız güç ile Türkiye'nin seksen bir
Sizi çorladık. Sizden aldığımız güçle senden yüz bin, ondan iki yüz kağıt, ondan üç yüz kağıt. Allah bereket versin. Götürdük. <laughs> Bilime destek verelim dedik, on dakikadır anket cevaplıyoruz. <laughs> Kolay gelsin sonra.
ilinde bayilikler, et, süt, bal ve yumurta tesisleri yatırımları yaptık. Ancak gelinen son süreçte şirketin çok fazla büyümesi, etrafındaki kötü niyetli insanların haksız kazançlar
Ha. Ha. E, o bana tuzak kuruldu. Bu düşmanlarımız amını sikeyim yani, bak küfür etmeyeyim etmeyeyim diyorum da Türkiye'de böyle bir mevzu var. Ya bana tuzak kuruldu. Kumpas. İtibar suikasti. Öyle. Niye mesela sen abi siyasetçi olsan ya da yani ne bileyim böyle müthiş topluma hitap eden bir insan falan olsan dersin ki evet bu yapılıyor olabilir hani kötü göstermek için de. Ya sen random bir sitenin sahibiydin, kim ne <laughs> bana bir şey kuruldu.
elde etmesi ve etmeye çalışmalarını şirketin büyüklüğünü, büyüklüğü nedeniyle geç fark ettiğimden sizler gibi ben de mağdur oldum.
Düşmanlarım.
Mağduriyetleri gidermek adına yurt dışında bulunduğum süre boyunca elimden geleni yaptım. Ancak hakkımda açılan soruşturma, kovuşturma ve yakalama kararları nedeniyle bir netice elde edemedim. Suçsuzluğumu ve mağduriyetimi kanıtlamak için kendi bir kendi hür e, irademle Türk yargısına teslim olacağım. Bu noktada Türk yargısına vereceği karara gerçeği bulacağımıza
Oğlum okuyamıyor lan. Aa. <laughs>
hiç şüphem yoktur.
İyi, gel bakalım görelim. Okuyamıyor ama adam milyonları dolandırdı abi, okuyamıyor ama cukka attı parayı cebe. Kaan otuz bir lira gönder. <laughs> Hayt be. E, Virtues Tosuncuk iyi ama çevresi kötü abi. Bu arada Yiğitcan'a selamlar demiş. Alican şuna bir bakamaz mıyız demiş.
En büyük hayalimizden biri. Kısa
Çok eski, gerek yok tekrar bak. İnşallah dolandırılan insanların zararı kapatılabilir. Sanmıyorum pek ama bakacağız tabii. Arkasındaki isimler ya da yurt dışına çıkaranların iç işleriyle bağlantısı olduğu şeklinde deliller var diyorlar. Üstüne Sedat Peker de ifşaladı zaten. Ha, bu da oradan çıkarsa ama yani artık gerçi artık ne sanki buna mı şaşıracağız? Yani ben bir şey diyeceğim artık yeter ama bu da mı oldu? Ya olabilir. Hiç şaşırmam aslında baktığın zaman. Yani o kadar fazla şeyler duyuyoruz, o kadar fazla şey öğreniyoruz ki pek şaşırmam. Öyle bir aa, bu da mı ya falan yaparım. <laughs> Geçtim. Allah Türkçe ne?
Allah Türkçeyi korusun ve yüceltsin. İbadeti Arapça yapıp cami çıkışında bağışı Türkçe.